Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Erzurum'un simgesi haline gelen Çifte Minareli Medrese'yi ziyaret ediyoruz. Çifte Minareli Medrese Erzurum'un sembolü haline gelen bir Selçuklu eseridir. Genelde on üçüncü yüzyılın sonlarında yaptırıldığı kabul edilmektedir. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın kızı Hundi Hatun veya İlhanlı hanedanlarından Padişah Hatun tarafından yaptırılmış olabileceği düşüncesiyle adına Hatuniye Medresesi de denilmektedir. Medrese iki katlı, dört eyvanlı ve açık avlulu medreseler grubunun en önemli örneğidir. Avlusu dört yönden revaklarla çevrilidir. Avlunun her iki tarafında öğrenci ve öğretmen odaları sıralanmaktadır. Medresenin zemin katında on dokuz, birinci katında ise on sekiz odası bulunmaktadır. Girişin batısındaki kare mekan mescit olarak kullanılmıştır. Güneyde ana eyvanla birleşen, altında mumyalığı bulunan kümbet, Anadolu'da çağdaşları arasındaki en büyük türbe olma özelliğine sahiptir. Gövdesi on iki köşeli olan kümbet dıştan külah, içten kubbe ile örtülüdür. Saçağı süsleme şerit ve silmelerle bezenmiştir. Çifte minareli medresenin özellikle taç kapısında bulunan bezemeler, Selçuklu taş süslemesindeki derinliğin ve estetik anlayışın muhteşem örneklerini oluşturmaktadır. Bezemelerde ağırlıklı olarak bitkisel ögeler kullanılmıştır. En çok palmet ve Rumi motifleri kullanılırken her ikisinin de birbiriyle uyumu dikkat çekmektedir. Taç kapının batı tarafında Orta Asya Türklerinin simgesi olan çift başlı kartal, ağzı açık iki yılan ve dilimli yapraktan oluşan hayat ağacı işlenmiştir. Doğu tarafında bulunan simetriğinde ise yaprak ve kartal işlemesi yer almamaktadır. Taç kapının iki yanında yükselen sırla tuğla ve tuğla ile örülü motiflerle bezeli minarenin boyu yirmi altı metredir. Minarelerde turkuaz rengiyle dikkat çeken panonun içinde Arapça Allah yazmaktadır. Harap haldeyken Osmanlı padişahlarından dördüncü Murat tarafından tamir ettirilen ve bir süre tophane olarak kullanılan medrese bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Erzurum Müzesi, günümüzde ise hem müze hem de resim salonu olarak hizmet vermektedir.
Çifte Minareli medresenin yapılışı ile ilgili olarak başat iki efsane bulunmaktadır. Birincisinde Bilge Seyidoğlu'nun Erzurum Efsaneleri adlı kitabında alınan bu iki efsaneden ilkine göre Çifte Minareli medreseyi Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat kızı için yaptırmaya başlamış. Ancak bir savaş için yola çıkıp savaş sonucunda da sultan şehit düşünce medresenin yapımı yarım kalmıştır. Aynı rivayet içinde yer alan bir detay olarak sultanın şehadeti dolayısıyla medresenin inşasında çalışan mimarlar, ustalar ve kalfaların emeklerinin karşılığını alamayınca işlerini bırakarak ayrıldıkları yönündedir. Böylece medresenin inşası da yarım kalmıştır. Yine Bilge Seyidoğlu'nun kitabında gördüğümüz ve çokça bilinen ve söylenen ikinci efsaneye göre ise medresenin inşasında görev alan bir usta ile çırağı arasında geçen bir olay anlatılmaktadır. Meşhur çifte minarelerin biri usta, biri de çırağı tarafından yapılmaktadır. Ve çırağın işi zamanla ustasından daha gösterişli bir şekil almaktadır. Gerçekten de ustanın yaptığı sağ minareye göre sol minare daha sade ve daha kolay işçilikli bir halde yükselmektedir. Sadelikle çalışan usta bunun farkına varmış, gerçi çırağını da biraz kıskanmış ama bu hususta fazlaca da konuşmamış. Ama bu hususta fazlaca da konuşmamış, belki konuşmayı gururuna yedirememiş. Nihayetinde yaptığı işin farkında olan çırak da giderek bir gurura kapılıp ustasını geçtiğini ve kendisinin ondan daha da usta olduğuna inanmaya başlamış. Zira yükselen minarelere bakan halk da daha çok çırağın işini seyredermiş. Rivayete göre çok sıcak bir günde yine minarelerde çalışma devam ederken bu gurur içindeki çırak öteki minarede çalışan ustasına seslenerek su ister olmuş. Bu hal karşısında gururu incinen ve çokça üzülen usta yüzyıllardan beridir çokça söylendiği şekilde "Usta idim oldum şeğirt, al bardağı suya seyirt" diye eseflenerek kendisini minareden aşağıya atmış. Bunu gören çırak ise hatasını fark edip bu hale daha da fazla üzülerek "Ustam gitti ben ne dururum" diyerek peşi sıra o da kendini diğer minareden aşağıya atmış.
Çalışan işçiler bu olaya çok üzülmüşler ve işi yarım bırakarak gitmişler. Böylece minarenin inşası da yarım kalmış. O günden bugüne tamamlanmamıştır. Bahse konu bu rivayeti destekleyen bir takım mimari ve ustalık farkları bu tarihi yapıda göze çarpmaktadır. Çifte minareli medresenin sağ yarısı çırak, sol yarısı ise usta tarafından yapılmıştır. Sağ yarısındaki sütunlar, duvar kenarları ve diğer detaylar daha işlemeli ve gösterişli iken sol yarısı sadedir. Çifte minareli medrese hakkında Evliya Çelebi'nin şu sözleri ise oldukça manidardır. Bu cami termim tamir edilse küre-i arzda misali bulunmaz bir eser olur. Evet arkadaşlar, sürçülisan ettiysek affola. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.